Bağırma.
Tamam, bağırma.
Allah muhafaza.
Lan ben görünmüyorum.
Al onları.
Ben sendenim bu arada.
Biz ikimiz oynayacağız seni.
Gel.
Hadi bakalım.
Oğlum yavaş.
Sakin olun ya.
Sırtımı
Hadi Tuna neyi bekliyorsun Emo?
Emmo değiliz artık.
Atsana Sen de ben tek siz hepiniz aç.
Düşmanız burada. Oğlum ne yapak, ben onların takımına gittim. Sen bana yer verme.
Lan atsana.
Ben ne atayım, böyle gidiyor ya bu atmadı.
Zeynep attın mı? Atmadı Zeynep. At Zeynep.
Maymun ya.
Al ya.
Al onu.
Ne, Joker mi attı?
Hı, Joker'i aldı.
Joker.
Çek çek çek.
Ne yapacağım bu formayı?
Hadi sen Tuna neyi bekliyorsun?
Ne? Dayak yersin.
Tuna hadi sen ne?
Ya yürü git.
Size de.
Hadi.
Hadi.
Hadi sene.
Lan ben de mi? Ne ara gel? Ya ikiyi şimdi mi atıyorsunuz?
Dokuz atacağım. Al bu.
Niye?
Ya hadi lan hadi.
Sana mı soracağım?
Angutlar iyi oynayın.
Hadi hadi sus. Hadi lan. Sensin o.
Atsana.
Düzgün konuş Turan.
Ya
Ne yapayım?
Ya hadi ya.
Ben senin kafanı.
Elif Sena.
Ne yapsın?
Ne yapıyorsun anne?
Hiç.
Şey öpüyor.
Bak gel resim çeker. Gel.
Aa. Ya yapma.
Tunahancığım at hadi at, attık.
Ya bir, iki, Bilmeyeceğim.
8 mi?
Al.
Ah çekti.
Aldın mı? Neyi? Hayır. Atıyorum.
Alsana ya.
Bakayım nasıl çıktı.
Alın şunları.
Simay fotoğraf çekme.
Kim alıyor?
Eray fotoğraf
Lan tamam kalsın.
Aldı.
Telefonun kamerası Çekeyim.
Simay abla aldı.
Tamam.
Kimden?
Birleşiyiz.
Nasıl olmuş?
Kim dağıtıyor?
Bakayım.
Kim dağıtıyor oğlum?
Sildim.
Tamam.
Ben de açıyorum.
Sen bu dağıtıyor ya.
Ne? Ya versene dağıtayım işte.
Al sen elinde taşar şey atmış.
Tamam koyalım.
Sildim lan.
Kesiyor muyduk?
Lan daha ne kesiyor?
Gönder gönder gönder.
Bu. İkinci tur bu.
Bir susuzla çalışırsa hepsi çalışıyor.
Sorma.
Eray oynamıyor değil mi?
Eren senden ya zaten.
Lan nasıl Eray benim?
Oğlum bak. Şşt, abla siz.
At at. Siz ikiniz. Siz
Hey diyor daha bebe. O ne ortaya koyuyor?
Biz ikimiz ne
Onun gibi değil mi?
Hayır.
Evet.
Buğra at.
İkimiziz.
Biz aldık.
Benden Benden
Biz aldık sen atıyorsun. Biz aldık at. Biz aldık siz atıyorsunuz.
Bana bak ama yardım et.
Tamam ediyorum evet.
Dört.
Biz mi alıyoruz? Ben mi atıyorum?
Ne?
Ben mi atıyorum?
Sen atıyorsun.
Tamam tamam.
Tamam ben burayı da aldım.
Hadi daha
Zeynep al al.
Zeynep al.
Dört
Oyunu takip edin.
Ya Tuana.
Ben mi atıyorum sen mi atıyorum? Elle takip edin.
Tuna'nı kim aldı bu oyunu?
Şimdi hadi.
Ben aldım.
Zeynep at.
Zeynep.
Mal gibi gidiyorum. Joker atıyorum.
Abi şöyle dursun lan. Hadi.
İki mi?
Geldi benim de.
Murat yok, tamam mı?
O birisi keser senin olur.
Gerisine galiba.
Ben erken yatıyorum.
Bak şimdi herkes iyi oynuyor.
Karnımı burnumu doyurunca şey yapıyorum.
Nasıl?
Bak o iyi oynayamadı, ben ne yapayım?
Jokeri kaldı, Jokeri ya. <laughs> Jokeri kaldı.
At at ha.
Kalpten gideceğim şimdi.
Uyu sen şöyle.
Uyuyun lan.
Hadi kimde? Biz aldık.
Tuna atsana.
9 atsaydı eğer ben alıyorum.
7.
Hadi elimi.
O zaman da uzatma.
Ya.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Kaç attı kaç attı? Attım Turan sen de.
Nasıl oynuyoruz ya? Nasıl alıyoruz ya? Nasıl oluyor?
Ya.
Aldı onu da aldı. Üçü de aldı. Allah belanı.
Ver.
Ya başlarım çarkınıza.
Zeynep.
Zeynep 3 atsana elindeki.
Elindeki üçü at Zeynep.
Yavaş.
Ortadan aldılar ya bunu. Hayır ortadan aldılar.
Yok, Zeynep'in elindeydi o.
Allahümme salli ya Rabbi. Ya Resulallah.
Bir şey diyeceğim. Tuna'nı kim aldı bizim şeye? Zeynep'in takımına.
Ben.
Sen orada oturuyorsun. Sen orada oturuyorsun diye.
Burada bir kart artıyor ama bu kart nerede artıyor ben bilmiyorum.
Kim ben geçeyim ben de
Niye da şey yapamadınız mı?
4 4 4 4.
Al burada iki tane var.
Tamam.
Tamam bu da dört.
Bunlar sen biriktirmişsin işte, Allah Allah.
Ne yapıyorsun?
Ya bir tane. Tamam. Pasta dağıtır gibi dağıtıyor.
Ya Turan. Oyun kaçırıyor.
Al aha.
Pasta dağıtır.
Al aha. Al aha Zeynep.
Bana beş tane gelmiş.
Aha bu da benim şansım.
Kağıtlarıma bakma.
Tamam, bakmıyorum.
Kardeşlerim ne?
Hadi bizde.
şey
Hadi bakalım.
Bacım
Attım.
Bir
At.
Bir şey yaparsan ben onu.
Yok ben.
Bir tek sen.
Aha varmış ya lan bende orada. Şunu altayım.
Abi.
Masadan atmıyoruz. Piyasa
Ya başlayacağım çarkınıza.
Al.
Almadı.
Aldı.
Aldı aldı.
Ben bir attım.
Ne bir aldı?
Bir attım ben. Ben de pişti yaptım.
Altının dokuzu.
Bir atmadım Buğra.
Bir attım.
Kanıtı var.
Bir attım.
Yeniyordu ya.
Bana yardım etmiyorsun ama.
Tamam her neyse.
Ya herkes bilir.
Size alın iki tane kart. Al ağlama.
Bir attım.
Al bir tane kart al.
Ya bir susun ya.
Üç kız bir oğlan.
Açayım ver.
Oğlanın biri öldü.
Ne diyorsun oğlum şu an?
Ver. Ver.
Oğlum boşmuş, ben de size Size verdim.
Yine dünkünü aç.
Nerede oğlum ya? Oğlum verdim ya oğlum, burada ya. Atmıştı kart. Yani dürüst düzgün oynamamış birisi. Hadi biz yendik zaten.
Bu nasıl iş Allah'ım?
La oynasanıza ya.
Ya kimde?
Ben pişti
Biz aldık, sen atıyorsun Buğra sen.
Lan ayağım
Gözüm kapalı oynuyor.
Tamam ben de mi? Aha aldım.
Sen Al bir tane daha.
Ne oldu? Aha.
Ya Tuna.
Pişti.
Tuna Alanım ben.
Pişti pişti, aç birini. Tamam. Allah Allah. Ağlamayın. Aç bakayım o kartları. Doğru bir bakak bakayım. Ben mi atayım?
Ya bildirimde de sus işte.
Hiç.
Tövbe tövbe.
Şarkı işe yaradı.
Oğlum direkt gücü ver.
Atsanıza.
Attık ya. Komik şey seni.
Ha. Hadi. Biz yendik, ağlamayın zaten.
Az daha güler. Ağlamayacağız zaten.
Ver kartları.
Bir tane pişti
var.
Şunu biz aldık.
İki tane. İki mi? İki mi? İki. Bir, bir.
Ha, şunlar da
Ben bir tane pişti yaptım.
Aha. İki piştiye.
Anam,
Öp lan.
Tamam, iki pişti yaptık.
Açtın mı?
Bizim iki piştimiz var. Zeynep yapmış. Birisini, birisini de ben yaptım. Tamam. Bir, iki.
Tunahan öyle sayma.
Ay yaşa yavrum ay yaşa.
Üç.
Sen say.
Dört.
Ver, ver sayayım.
Beş.
Onun ahı yarım buna bekleyin bak.
Altı.
Ya bunun şey İngilizce hali değildi.
Türkçesini ben bilmiyorum.
Yedi.
Allah Allah, ben çok biliyorum sanki.
8.
Bunun adı ne?
Dokuz.
Evet bunun
Abi bizim Ha.
Gıcık olduğum Eray.
Bana mı gıcık oldu?
11.
Yok ya, bir tane.
Abi bizimki 11.
halamın Çocuğuna gıcığım da olan Eray.
Abi Eray abi. Ha.
Lan şunun şeyini aç.
11. Bizimki 11.
Tunahan ver şunu.
Biz kazandık.
Sen sayma.
Bir şey diyeceğim.
11 11.
Sen sayma.
Al ya.
Onlar da bizim.
Al ya.
Şey aç.
Ne açayım?
Sana vallahi al kızım.
Tunahan, onlar da bizim alayım. Onlar da bizim.
Aklıma bir bok gelmiyor.
Abi biz kazandık zaten. Ağlamayın.
Ne
Hadi oynayın.
Kes.
Ver sayayım.
İki tane de piştimiz vardı.
Tamam.
Bu bence saymalı olmasın.
Bir bok olmayacak bu videoda.
Böyle çok şey yapıyor. Ne oluyor?
O zaman kim kimi yenecek oğlum?
Sana demedim.
Neydi?
Eğlencesine oynayın. Bu ne ya?
Bir, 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 bir.